Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün barış çiçeğimin bakım günü. Sizlerle de bu videoyu paylaşmak istedim. Belki sizler de çiçeğinizin bakımını bu şekilde yapmak istersiniz diye. Öncelikle çiçeklerim gördüğünüz gibi açtı. Arkadaşlar 4 tane açtı. Öncelikle şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Barış çiçeğimi ben her sene buduyorum. Şimdi çiçeklerini döktükten sonra yine budayacağım. Şu altlarından başlayarak çok şu ortasında bir 4-5 tane yaprak bırakıyorum. Yani köküyle beraber. Sonra zaten o yine büyüyor. Onun dışında çiçeğime ne koyuyorum? Çiçeğimi gördünüz. Allah'ın izniyle önce Allah, sonra ben de kendim evde bakımlarını bildiğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Babaannem böyle yapardı. Rahmetli babaannem. Özellikle yılbaşı çiçeğine ve bu tür çiçeklere hep çay çöpü koyardı. Çok çay çöpü hakkında soruyorsunuz bana arkadaşlar. Çay çöpü nedir diye. Çay çöpünü zaten bilmeyen yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çayı içiyoruz. Bu da onun posası. Bu şekilde soğuk olacak. Mesela bu saksımızın dibine 2 çay kaşığı şöyle kenarlarına yaydırarak çay posasını koyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben şimdi hem çekip hem yapamadım ama bu şekilde saksının bütün kenarlarına çay çöpümü koydum arkadaşlar. Dilerseniz aspirinli su da yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlarım çay çöpü sinek yapıyor diyor. Hayır arkadaşlar, ben her çiçeğimde kullanıyorum. Hiç de yapmıyor. Eğer oldu ki küçük sinekler ya da bitler oluştuysa içerisine kül koyabilirsiniz. Bununla ilgili bir videom var zaten, izlemişsinizdir mutlaka. Evet. Bu şekilde siz de çiçeğinizi evde bakımınızı yapabilirsiniz. İsterseniz aspirinli su, isterseniz çay çöpü. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Bu özellikle barış çiçeği suyu çok seviyor. Her gün su verin arkadaşlar. Her gün suyunu verin.